Değerli Ömer dayım, bugünkü ziyafetinden dolayı sana çok çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Oğlun da hayırlı olsun, vatani görevini bitirdi geldi. Madem ısrar ediyorsunuz, iki tane, üç tane size türkü söyleyeyim de dinlen Aşık Baba ne demiş bakayım. Açtım ola da bizim elini desin attı felekte bana ayrılığın bağdasın. Of. Gezdim orta sarın Ürgüp'ünü hem de Niğde'sini, mektubuna da konu şalım kınalım. Gezdim Ürgüp'ünü hem de Niğde'sini, mektubuna konu şalım kınalım. İneyim gideyim de Osman eline sevdiğe düşenler yorulmazmış.
Senin
Allah kimseleri garip etmesin, garibin halları sorulmazmış. Yerde elim ki de karış, karış yarılam, su derim ki de bulan, bulanam da durulam.
Orada var altında.
Şu dünyada Mevlana'sına sarılan, ahiretinde sual sorulmazmış. Şu dünyada Mevlana'sına sarılan, ahiretinde sual sorulmazmış.
Doğduğumdan beri beri her zaman çektim. Neyini seveyim kardeş ben bu dünyanın. Ne iş yaptımsa boynumu büktüm. Neyini seveyim ben bu dünyanın. Vefası dünyada kalıp da giden, günahı çoğalır kardeş küfürler eden. Çalışın çabalan bir gün bir gün küt değil giden. Neyini seveyim ben bu dünyanın. Çalışın çabalan yemeden giden, neyini seveyim ben bu dünyanın. Meledim ardından hep kuzu kuzu, çoğu hiç görmedim, bulmadım azım. Para tavşan oldu dostlar, ben ise tazı. Neyini seveyim ben bu dünyanın. Azrail bir gün bir gün habersiz gelir, o tatlı canını boynundan alır of. Emekli maaşım bir gün ellere kalır. Neyini seveyim ben bu dünyanın. Elma bahçelerin, tırların ellere kalır. Neyini seveyim ben bu dünyanın. Aşık acım derde derde boyun büktüm yıllara. Abi dedim benden kötü kullara. Altmış yedi yaşındayım hale, köle oldum ellere. Neyini seveyim ben bu dünyanın.
Fırsatını bulsa sokar, kara yılan neye yarar? Of, of. Dünya senin deseler hep, Allah'ım iman ver, yalan dünya neye yarar? Oğlum kızım diyemezsen, kucaklayıp sevemezsen, kütür kütür yiyemezsen, fani dünya neye yarar? Yalan dünya neye yarar? Avrat bana der kalkmazsa, senin sözün tutmazsa, kafesteki kuşun ötmezse, zalim dünya neye yarar? Yalan dünya neye yarar? Deryalarda yatın olsa, bin daireli katın olsa, Tayyip gibi külliyede tahtın olsa, fani dünya neye yarar? Zalim dünya neye yarar? Sözlerim duyulmadıysa, sevenlerim sevmediyse, bir tek vakit namaz kılmadıysa, yalan dünya neye yarar? Evet dostlar, böyle demiş Aşık Baba.
Sağ ol.